Merhabalar sevgili izleyiciler, bendeniz gazeteci Necmi İnce ile bir İnce Bakış programıyla yine sizlerle birlikteyiz. İnce Bakış'ta dünya, Türkiye ve Bursa gündemiyle ilgili öne çıkan konuları değerlendirmeye devam ediyoruz. Programımıza başlamadan önce YouTube adresimizde beğeni, paylaşım ve abone olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyoruz efendim. Evet, bugün önemli bir konumuz var. Türkiye siyasetine yeni giren Deva Partisi ile Ali Babacan'ı konuşacağız. Hem Bursa hem Ankara'da yaşanan konuları değerlendireceğiz sevgili dostlar. Öncesinde Deva Partisi birinci olağan kongresini gerçekleştirdi. dokuz Mart iki bin yirmi yılında siyaset tarihine Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'la resmen girmiş oldu sevgili dostlar. yirmi dokuz Aralık itibariyle birinci olağan kongresinde yaptı. Evet, bu kongrede de neler yaşandı? Yaşanmadan önce şu konuyla devam edelim. Malum AK Parti'den kopan iki siyasetçi, biri Ahmet Davutoğlu, diğeri Ali Babacan. Bu iki isim normalde kulislerde ikisi birlikte bir parti kurulacağı söylenmişti ama Gelecek Partili Ahmet Davutoğlu kendi partisini öncesinden kurarak Ali Babacan da kendi partisini kurmak durumunda kaldı ve o da dokuz Mart iki bin yirmi, yani geçen sene itibariyle kendi partisini kurmuştu sevgili dostlar. Ve bu kapsamda bu iki e, siyasi partinin şöyle bir özelliği var. Ahmet Davutoğlu biliyorsunuz AK Parti'den ihraç edilerek kendi partisini kurdu ve partiden istifa ederek kendi partisini kurdu. Ama Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan ise Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşerek bir anlamda onayını alarak, yani yani ben gidiyorum, işte kendi partimi kuracağım, bilginiz olsun, başkasından duymayın tarzında bir görüşme yaparak ki bu ayrılık, bu ayrılık neye benziyor? AK Parti'nin kuruluş aşamasına benziyor. Biliyorsunuz Fazilet Partisi'nde de o zamanki Genel Başkanı rahmetli Profesör Doktor Necmettin Erbakan o dönemde Yenilikçiler Hareketi ve başında Recep Tayyip Erdoğan, Abdullah Gül ve Binali Yıldırım'ın birlikte olduğu o ekipte bu ekip yeni bir parti kurulacağı noktasında adımlar atıyorlardı ve Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde rahmetli Necmettin Erbakan'a giderek efendim biz parti kuracağız, bununla ilgili bilginiz olsun bir anlamda icazetlerini almıştı ve sonrasında AK Parti kurulmuştu ve on dokuz yıldır AK Parti iktidarda. Yani Deva Partisi'nin kuruluşu bir nebze olsun AK Parti'nin kuruluş hikayesine benzediğinde dipnotumuzu iletelim. Evet, birinci olan kongresi yapıldı ve bu kongre pandemi şartlarında yapıldı. Ankara Atatürk Spor Salonu'nda gerçekleşti. Hınca hınç doluydu sevgili dostlar ve herkes kendi şahsi aracıyla gitmişti. Yani otobüslerle herhangi bir bindirilmiş kıtalar tabiri caizse olmamıştı ve bu kongrede özel T V kanallarında yayınlandı ki e, bugünkü yazdığım köşe yazımda hem manşetix nokta com'da hem bursa haber merkezi nokta com'da detaylarını okuyabilirsiniz sevgili dostlar. Burada e, özel bir kanallardan birisi Habertürk T V'de bu program özel yayınlandı ve akıllarda soru işareti kaldı. Ciner Medya Grubu Evet, Turgay Ciner Deva Partisi'ne açık çek mi veriyor, destek mi veriyor? Bu yüzden mi bu kongre canlı yayınlandı? E, soruları akıllara geldi. Evet, Ali Babacan'ın, yani Deva Partisi önümüzdeki süreçte ne yapabilir? Evet, elli artı birlik bir Cumhurbaşkanlığı hükümet seçimlerinde ittifaklar malum söz konusu. Geçen seçimlerde Cumhur İttifakı, AK Parti ve M H P ve Millet İttifakı, C H P başta olmak üzere diğer siyasi partilerin birlikteliğiyle iki taraflı bir seçime girilmişti sevgili dostlar ve Cumhur İttifakı seçimi kazanmıştı ve bu seçimlerde yüzde birlik bile çok önemli bir oy, kritik bir oy. Bu oy kime giderse o ittifak kazanabilir ki bu kurulan Deva Partisi'nin de bu anlamda kritik bir parti olduğunu ben köşe yazımda da gündeme getirdim. Bu kapsamda Ali Babacan'ın popülerliği, halkın halktan bir parçası olduğu gözlemleri var. Diğer anlamda da ekonomiyi çok iyi bilmesi ve AK Parti iktidarında ekonomik reformlarda önemli bir imzası olduğu için, genç ve başarılı bir isim olduğu için bu anlamda halktan bir kredisi olduğunu söyleyebilirim. Gördüğüm çarşı pazarda konuşulan bunlar. Yani Ali Babacan'a rey verir misiniz diye bir soru sorduğunuzda evet oy verebilirim diyenlerin sayısı var. Ki AK Parti'de küskünlerin bir kısmı da yani Deva Partisi ve Gelecek Partisi'ne oy vereceğini de aktarmamız gerekiyor herhalde. Evet, önümüzdeki seçimlerde Deva Partisi kritik partilerden birisi olacak ve halkta da popülerliği her geçen gün artıyor ki Ali Babacan'ın Deva Partisi Genel Başkanı olarak katıldığı televizyon programlarında milyonlarca kişi bu programı izliyor. Bu da Deva Partisi'ne ve Ali Babacan'a olan sevginin göstergesi olarak nitelendirebiliriz sevgili dostlar. Evet, Ali Babacanlı Deva Partisi emin adımlarla yoluna devam ediyor ama Bursa'da gelin görün ki Bursa'da Deva Bursa İl Başkanlığı ne yapıyor? Serkan Özgüz Bursa'da başarılı mı? Bursa Deva Partisi ölü mü doğdu? Tartışmaları var. Partililerden şikayet var. Vatandaşlardan şikayet var. Evet, bizler de geçen sene göreve gelen Deva Partisi Bursa İl Başkanı Serkan Özgüz tarafından ne bir mail, ne bir haber, ne bir ziyaret, hiçbir şey yapılmadı. Ama gelen haberlere ve maillere baktığımızda, şikayetlere baktığımızda sevgili dostlar, Bursa'da Deva Partisi çok da çalışmadığı, meydanlarda, sokakta, çarşıda, pazarda olmadığı ve bu anlamda Bursa siyasetini bilmediği ortaya çıkıyor ki bu yazımda da, bugünkü yazımda da belirttim. Bununla ilgili Deva Partisi'nde Bursa İl Başkanlığı'nda ciddi bir revizyona gidilmesi gerekiyor ki Bursa'da başarılı olsunlar. Önümüzdeki Erken seçimde veya yerel seçimlerde Deva Partisi Bursa'da başarılı olsun. Yoksa ki şu andaki gidişatta Deva Partisi Bursa'da silik bir durumda karşımıza çıkıyor. Yani meydanlarda yok, işte Bursa'nın sıkıntıları, sorunları var, açıklamalarda yok, basında yok. E ben hiçbir yerde görmedim, bilmiyorum göreniniz var mı? Bu kapsamda Deva Partisi Bursa İl Başkanlığı noktasında İl Başkanı Serkan Özgüz'ün çok da başarılı olduğunu söyleyemeyiz. Yani bununla ilgili bir Deva Partisi Genel Merkez'in ivedilikle bir revizyona gitmesi gerekiyor. Yoksa ki Bursa'da, Bursa önemli şehirlerden birisi, üç megapol şehirlerden birisi ki Deva Partisi de Bursa'ya bu anlamda e, öncelikli önem vereceği illerden birisi olması gerekiyor ki biliyorsunuz e, Serkan Özgüz Bursa'ya atandığında Bursalılar bu ismi tanımıyordu. Acaba yeni bir siyasetçi mi doğuyor? Başarılı bir siyasetçi mi gelecek derken tam tersi bir tabloyla Bursalılar karşı karşıya kaldı. Bunu da aktaralım. Evet efendim, bugün Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan ve Bursa teşkilatları ile ilgili konuları sizlere aktardık. Bu arada bir dipnotu da söyleyelim. Bu başarısız Bursa İl Başkanı Serkan Özgüz'ün ilçeleri tamamlayamadığı için delegelerin Ankara'ya gidilmesinde de delegeleri seçilmeden sadece izleyici kısmında gittiklerini ve yeni kurulan bir partinin tüm ilçelerin Bursa teşkilatlarının hem ilçe başkanları hem delegelerin belli olması gerekirken bu anlamda da çok zayıf kaldığı ve başarısız olduğunu da aktarmamız gerekiyor. Evet, gündeme dair öne çıkan konuları sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Efendim YouTube adresimizde beğeni, paylaşım ve abone olabilirsiniz. Bir başka programda yine sizlerle olmak ümidiyle hepinize Allah'a ısmarladık. Hayırlı günler.